Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina oynayacağız. Tekrardan oynayacağız işte. Sıçacağım ağzına. Neyse. Şu kameramı açayım da kamera. Altımızı sıçmayalım. Ne oluyor ya? Böyle tableti Allah bin belası. Bu çocuğu. <laughs> Abi ayarlar ya, ayarlara gir ayar. Lan küçük. Bu ne ya? Arkadaşlar özür dilerim. Şey o an oyundan atıyor. Zaten tabletim çok kötü. Bayağı kötü. Aa, başladı. Yok. Evine işte gidiyoruz bir alamete. Cinlerin olduğu yere geldik.
Tedirginim azıcık ama. Ne bağırıyorsun lan öküz? Hayvan öküz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Altıma sıçtığım için videoyu bitiriyorum. Bay bay.